Merhaba arkadaşlar. Bugün size tavşan kulağı çıtı pıtı çok güzel bir model anlatmak istiyorum. Alt yapım aşaması. Zürafamıza geri dönüyoruz. Buraya iki tane küçük pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Bir tane de biraz büyük pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra iki tane zürafa yapıyoruz. Zürafamıza geri dönüyoruz ikincisine. Bu şekilde. Sonra üst kısma çıkıyoruz. Uzun pırpırımıza ve içine batarak iki tane küçük pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Sonra zürafaya geri iniyoruz. Ve iki tane küçük pırpır yapıyoruz. Bu şekilde. Modelimiz hep böyle devam ediyor. 3 zürafa ve küçük dağımız. Ve modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Alt kısmını gösterdim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.